Ahilik Haftası etkinlikleri kapsamında bu yıl 34.sü gerçekleştirilen Ahilik Haftası töreni Ahi Meydanı'nda düzenlendi.
Eskiden sanatkarların çıraklıktan ustalığa geçiş şeyine ahilik haftası derlerdi.
Unutturmamaya çalışıyorlar. Bizler de zaten onu yaşatmak adına burada bulunuyoruz.
Törene Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek de katıldı.
Tabii ki ahilik kültürüyle ilgili Ahi Evran ve bugüne kadar bunu yaşatan herkese öncelikle çok teşekkür ediyorum. İçerisinde her şey var. Böylesi muhteşem bir kültür. Ticari ahlaktan tutunuz, cömertlik, yardımseverlik, kardeşlik her şeyi içinde barındıran ve esnafımıza yol gösteren, inşallah bunu sizler, bizler hep birlikte gelecek nesillere de aktarma şansı bulacağız. Göreve geldiğimiz gün itibariyle ben sen yok biz varız, biz birlikte yaparız dedik ve esnafımızın yanında olmaya çalıştık, gayret ettik. Dertlerine derman olmaya çalıştık. Bundan sonra yine hep birlikte inşallah bütün esnafımızın, vatandaşlarımızın yanında olmaya da devam edeceğiz. Ahilik haftamızın güzel geçmesini diliyorum. Bütün esnafımıza hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Hep sağlıklı güzel günlerde görüşmek dileğiyle.
Törende yılın ahilerine plaket verilirken, Türkiye'de yılın kalfası seçilen Ali Korkmaz'ın ödülünü Başkan Muhittin Böcek takdim etti.
Antalya için çalışıyoruz.